Geldim.
Buradan değil, pardon.
Ama hayır.
Anlamadım.
Bugün kullanmazsın ki.
Kuzenim geldi.
Kuzenin geldi. Ne yapıyorsunuz kuzeninle?
Bu köprü nereye bağlıyor Zeki?
Yasemin.
Çanakkale.
Ne yapıyorsun teyzem?
Tamam, Çanak.
Çanakkale'yi Çanakkale'ye bağlıyor.
Ağzın dolu yine.
Aa.
Aa, Yasemin'e dedim.
Saçmalama kız.
Buradan gidiyoruz.
Çanakkale
Evet, poğaça yiyorsunuz.
Çanakkale Boğazı diye bir boğazımız
İstanbul yolu o.
Yasemin.
var ya bizim.
Ne yapıyorsun teyzem?
Çanakkale İstanbul yolu canım bura.
Tamam, yolunuz İstanbul'a gidiyordu.
Hmm.
Tamam. O köprü işte bu ona bağlıyor.
Gidiyor canım. Tamam ama Çanakkale'yi Çanakkale'ye bağlıyor.
Kuzenim de kuzenim.
Boğazı birbirine bağlıyor işte.
Ya onu biliyoruz zaten de hani nereye gidiyor?
Yasemin sevdin mi?
O yol nereye
Kuzen.
Onun için değil yani o.
çıkıyor yani?
Ha, siz Çanakkale'den geçtikten sonra gidiyor, gidiyorsun işte.
Yasemin senin neyin oluyor anneciğim?
Ha
İstanbul
Kız
yani.
yolu
Yol işte
kardeş.
işte bu.
e, İstanbul'da
Kız kardeş.
Bu
Ne
Tekirdağ.
Bursa
demekti?
İzmir'i kısalttı işte bu.
değil değil mi? İzmir yolu.
Bakın kuzen.
İzmir İzmir İstanbul yolunu kısalttı işte bu köprü.
Open close değil annem. O nereden çıktı? <laughs>
Hayır, İzmir İstanbul yolu buradan değil.
O açık kapalı olmasın.
Nasıl buradan değil? Bu
İzmir
Şaşırdın
köprüden gitmiyor ama.
İstanbul Osman Gazi'den geçiyorsun.
herhalde. Yasemin hayır bırak teyzem.
Osman Gazi, Bursa, Balıkesir,
Makas.
Bence bu Çanakkale
İzmir.
Makas teyzeciğim neden
İstanbul.
Hayır, bu Boğaz'ı kısalttı ya.
aldın?
Çanakkale Boğazı için.
İzmir Çanakkale İstanbul bu da.
Konuşsana, okul nasıl geçti bugün?
Hayır, İstanbul'a buradan geçip gitmiyorsun. İzmir İstanbul, Osman Gazi İstanbul.
Okul nasıl geçti bugün, anlat bakalım.
Güzel değil.
Yavrum bu köprü
Güzel değil mi? <laughs> Biz
Ya
açıldıktan sonra İstanbul çok
okula mı gidiyoruz?
ona ona da.
kısaldı dediler ya.
Alsın anneciğim.
Osman Gazi işte.
Geri katlıyor ipini.
Of ben
Hadi gel poğaçanı ye. Tamam, geliyor yanına. Yanına geliyor.
ben yemeyeceğim.
Osman Gazi de lan doğru.
Neden?
Osman Gazi.
Neden yemeyeceksin?
Gazi.
Alakası yok.
O zaman ben yiyeceğim.
Bunun için Tekirdağ
Neden
Çanakkale
Mekirdağ'a geçmen
yemeyeceksin?
baksana.
lazım.
Ne dedin anneciğim?
Yiyorum.
Çanakkale abi doğru şuradan şuraya
Gel annem.
Pasta.
bağlıyor.
Geliyor.
Ya şuraya Edirne tarafına falan
Geliyor. Ah <laughs> karnım.
Ya anne.
gidersin yani.
Efendim? Yasemin nereye gidiyorsun?
Normalde feribotla geçiliyor.
Götüreyim çocuklar.
Ay ben de geleyim hadi sizinle.
Köprü nerede burada?
Nereye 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 nereye?
Bak ona doldurduk.
Evet, oyuncakları burayı doldurdu Sera evine.
Ha.
Buradaki amaç ne?
Ne oldu Yasemin?
Evimize gidiyoruz.
Yani çok kullanılan bir yol mu burası?
Evimize.
Hadi girin evinize.
Ya.
<laughs>
O özelliği var.
Hadi bakalım.
Ay.
Benim askerde yaptığım normal vardı.
Ya sıcaktı. Görüyor musunuz? Bir yok.
Ya yine İzmir'e bağlı.
Ne oldu?
Şurada işi tuttu.
Aa, bademleri döktünüz mü?
Bağlı da Edirne'den, Tekirdağ'dan gelmek.
Evet ben döktüm.
Kaldır anneciğim. Neler var evinizde, anlatın bakalım.
Ancak bir
Yok, İzmir'den yoruldu.
Bir sürü bir sürü oyuncaklar. Ne yapıyorsunuz Yasemin Hanım?
Hayır ya. Tekirdağ'dan, Edirne'den geçip
Size oturmaya gelebilir miyiz?
Hayır, evet.
Gelelim mi oturmaya Yasemin Hanım?
şöyle
Gerçek.
gurbetçiler için.
Sera gelsin mi oturmaya evine?
Oradan dışından Çanakkale'den de Ege'ye inmek
Tamam.
Tamam.
istiyorsan.
Akıllı uslu kız.
Ben, evet, tamam.
Sera evime gelebilirsin misafir olarak diyor sana Yasemin.
Güzel bir şey.
Hadi benim kızım da bademleri topluyor.
Herhalde Çanakkale yolu.
Sonra eve girecek değil mi? Titiz.
Tekirdağ, Maltepe'den İstanbul
Hah, oradaki bademleri de al o zaman.
Küçük arabalar.
Anneciğim konuşsana bir. Arkadaşlarına çekiyorum.
Anne, efendim.
Efendim.
İstanbul yolu birlikte oradan
Efendim anneciğim.
Evet, bunu yapıyoruz.
Marmara'ya aktarma
Evet, onları yapıyorsunuz.
Normal sol olarak da gidebiliriz.
Başka?
Oğlum, Çanakkale
Normal Demek ki
Tamam.
Ne tamam. Hadi gir bakalım. Gir içeri.
Bahçe istiyorum.
Ne yapıyor?
Bahçe arkadaşlar gidiyorum.
Bahçeyi mi suluyorsun? Tamam. <laughs> Hadi gir Yasemin yanına.
Gel gel gel.
yapar ve alternatif
Hadi gir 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 gir.
Gelin gelin.
Tabağı aldın mı eline? Ha.
Aç.
Yasemin'e tak tak dedim mi? Açtı mı kapıyı?
Evet.
Ne zaman? Ben, şimdi ben duymadım ya.
Şimdi. Duduk. Tamam.
Tamam.
Dursun tamam.
Dursun. Tamam. O zaman bana el sallayın, siz oynayın, ben gideyim. Kız düşüyor.
Hayır, hayır.
Kız gerçek ev gibi yaslanma.
Çünkü evimizin şunu.
Heh. Her şeyi aldın evinize. Kapatayım ben o zaman kapınızı.
Hayır, hayır. Tamam.
Görüşürüz.
Hayır. Biz bütün evimizi yıkıyorum.
Neden?
Bakın.
Hmm. Tamam. Yasemin el salla teyzem.
Ne çıktı göster abi.
Anneciğim sen de el sallar mısın?
Baba arkadaşlar acayip.
Adamın biri
Olur olur olur. Hadi bay bay.
Ben ben